Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Honor 400 5G telefonunun fotoğraf ve video performansı hakkında bir içerik ürettim. Daha önce de bu telefonun zaten incelemesini sizler için yapmıştım. Ama bu videoda sadece fotoğrafları ve videoları arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Çünkü telefon kamera konusunda iddialı. Bu fiyat performans ürünleri içerisinde gerçekten çok iyi bir kameraya sahip arkadaşlar. Ben de o yüzden sizlere faydalı olsun diye böyle bir video çekiyorum. Bu videoda arkadaşlar öncelikli olarak böyle metroya bindim. Kapalı alanda başladım çekime. Sonra Bakırköy sahil, Ataköy Marina'da böyle birçok yerde denizde olsun, yeşillik alanda olsun birçok fotoğraf ve video çektim. Sonra da gece performansı için çekimler yaptım. Umarım sizler için faydalı olur. Çok da fazla konuşmak istemiyorum. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Şimdi gün ışığında bir ön kameranın performansına bakalım arkadaşlar. Gayet net çekiyor gördüğünüz gibi. Yüzüm net, renkler çok güzel çıkıyor. Arkada arabalar gidiyor. Onları da gayet net bir şekilde alabiliyor. 4K 30 kare çekiyor şu anda. Ön kamera için bence çok başarılı diyebilirim. Şu anda arka kamerayı deniyorum arkadaşlar. Tabii kendi kendime çekim yaptığım için kadrajı ne kadar iyi ayarlıyorum onu hiç bilmiyorum. Ama size yardımcı olması amacıyla elimden geleni şu anda yapıyorum diyebilirim. Ön kamerayla bir çekim daha alalım sizler için. Bakalım bu ışıkta nasıl çıkıyor. Gayet güzel çıkıyor. Dediğim gibi ön kamera performansını ben çok ama çok beğeniyorum telefon.
Evet arkadaşlar, şu anda gece çekimi yapıyorum portre modunda. Kamera şu anda bu kadar az ışıkta dahi bence gayet iyi çekiyor diyebilirim. Arka kamerasını bu telefonun ben beğeniyorum. Arkadaşlar şu anda 4K 30 kare çekim alıyorum. Portre modunda değiliz. Normal moddayız. Bu kadar yetersiz ışıkta gayet bence iyi çekim yapıyor arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım içeriğim sizler için faydalı olmuştur. Yorumlar yapın arkadaşlar. Başka telefonları da beğeniyorsanız, aynı fiyat aralığında daha böyle hoşunuza giden telefonlar da varsa yazın arkadaşlar yorumlara. Böylelikle yeni telefon alacak arkadaşlarımız için faydalı olsun. Hep birlikte böyle birbirimize yardımcı olalım arkadaşlar.